Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün karşınızda bir oyun incelemesiyle bulunuyorum. Bu videoda inceleyeceğimiz oyunun adı Reclaim. Şu anda sadece iOS işletim sistemi için mevcut olan Reclaim, uzay temalı ve saldırıları atlatmaya, engellere çarpmadan olabildiğince ilerlemeye dayalı bir oyun. Uzay geminizi sağ ve soldaki kulvarlara kaydırdığınız ve düşman gemilere ateş açarak ilerlemeye çalıştığınız bir oyun Reclaim. Bu anlamda Subway Surfers'ın daha komplike ama iyi bir alternatifi olduğunu söyleyebiliriz. Eğer Subway Surfers'ı keyif alarak oynamaktaysanız Reclaim sizin zevk alacağınız bir oyun demektir. Oyunun grafikleri kaliteli bir yapım olduğunu ispatlar nitelikte. Oyun müziği ise iyi düşünülmüş ve seçilmiş. Başlangıçta dingin başlayan müzik oyunla beraber hızlanmakta. Ancak müzik çeşitliliğinin olmaması bir süre sonra sıkıcı olabiliyor. Buna rağmen oynanışta alınan keyif bunu göz ardı etmenizi sağlıyor. Oyunda rütbenizi artırabileceğiniz görevler mevcut. Bu rütbe artışı sizin oyunda elde ettiğiniz skorun katsayısının artmasında rol oynuyor. Tabii ki görevlerin yanında açabileceğiniz uzay gemisi iyileştirmeleri ve bunun yanında ilerlerken toplayabileceğiniz mıknatıs, onarım, saldırı gücü artışı gibi geliştirmeler de bulunmakta. Bahsi geçen tüm bu özellikleri oyun içinde toplayacağınız oyun parası ile alabiliyorsunuz. Oyun bedava olmasına karşın diğer çoğu oyundaki gibi sizi para harcamaya zorlamıyor. Ancak geliştirmelere kısa yoldan sahip olmak isterseniz de bu seçenek size sunulmuş durumda. Reclaim'in hiç düşmeyen temposu ve güzel tasarlanmış grafik ve sesleriyle size keyifli dakikalar yaşatacağını söyleyebilirim. Ayrıca arkadaşlarınızla rekabet edebileceğiniz yüksek skor tablosu da ihmal edilmemiş. Bu halihazırda keyifli olan oynanış deneyimini bir adım öteye taşıyabilen bir özellik olmuş. Bu oyunun bizden aldığı puanlar 10 üzerinden grafikler için 8, sesler için 7.5, oynanış için 8.5, genel olarak ise 8. Ayrıyeten son olarak oyun yapımcısı firma Nopact'e tebriklerimizi takdim etmekten mutluluk duyuyorum. Türk yapımı olan bu oyunda Nopact ilk oyunları olmasına rağmen gayet iyi ve kaliteli bir iş çıkartmış. Bugünlük bizden bu kadar. Sonraki incelememizde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.